Selamu aleykum. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. Bugün de Ebvabül fi'li ziz ziyadeti. Fazlalık sahibi olan fiiller. Yani normalde sülasi ve rubai demiştik. Asli harfleri, temel harfleri üç veya dört idi. Şimdi ise bu üç harfe ek gelecek veya dört harfe ek gelecek. O asli olan harflerine fazla harfler gelecek. Ey el mezidu fihi, yani mezid harfler. Onda fazlalık olan harfler, fiiller. Ve emmel mezidu fihi, bu fiillerde fazlalık olan bablar hangileri? Fenev'ani. Bunlar da iki çeşittir. Mezidun ala sülasiyi, bir üçün üzerine artırılanlar ve mezidun ala rubaiyi, bir de dördün üzerine artırılmış olanlar. Yani fiilin aslı üç harf ama ek harfler gelmiş. İşte daha önce görmüştük. Dört harfli oluyordu, beş harfli oluyordu, altı harfli oluyordu. Veya aslı dört harfli zaten. E bunlar da ne olabilir? Beş harfli olabilir, altı harfli olabilir. Ek harfler gelerek artıyordu. Evet, birincisi ebbabül fi'lil mezidi fihi ala sülasi. Şimdi sülasi fiillerin üzerine arttırılmış olan fiillerin bablarını işleyeceğiz. Daha önce bunları binada görmüştük. Tekrar ediyoruz. Fe mezidü sülasiyi, peki sülasi mezitler, sülasilerin üzerine gelenler erbaate aşara baben. Tam on dört babtır. Bakın erba'a dört, aşara on, bab. on dört babtır. Ve hiye, bunlar da selâsetu enva'in. üç çeşittir. on dört tane bab var. Ama bunlar üç tür. Birincisi rubai. Bakın üçün üzerine bir tane harf arttırdık mı rubai olacak. İkincisi humasi. Üçün üzerine iki tane harf arttırdık mı humasi olacak. Yani dörtlü, beşli ve südasi olacak. Onlar da üç çeşit oluyor. Yani üç tane harf arttırdığımız zaman da südasi, rubai, humasi, südasi. Bir harf rubai, iki harf humasi, üç harf südasi arttırdığımızda. Yani dört harfli, beş harfli, altı harfli. Daha önce söylemiştik, bir fiil en az, en az üç harften oluşuyor, en fazla altı harften oluşuyor. Ferruba'iyyu. Peki bir harf arttırılanlar. Onlar da alâ selâsete ebvâbin. Toplamda kaçtı? on dört. Şimdi onları üç türde inceliyoruz. Birinci türü rubai. Nedir bu? Ef'ale. Bak birincisi. Daha önce söylemiştik. Ekrame, yukrimu, ikramen gelmişti bu şekilde. İf'al babı diyoruz. Normalde feale üçlü bir tane harf gelmiş. Başına hemze. İkincisi ve fe'ale bak. Bir teşdidil ayni, yani aynel harfinin şeddesiyle. Bu sefer orta harfe geliyor. Aynel fe'ale. Bu da tef'il babı demiştik.
Başka ve fe'ale. Bu da ortasına aynel fiile fail fiili arasına bir tane elif geliyor. Fe'ale oldu. Daha önce bunları binada anlattığı için bak çok üzerinde durmuyor. Buna ne diyoruz? İf'al, tef'il, mufale babları diyoruz. Bunlar mastarları. Ef'ale yuf'ilu if'alen, fe'ale yuf'ilu tef'il, bir de fa'ale yufailu mufa'aleten şeklinde geliyordu. Buna if'al, buna tef'il, buna da mufaale. Bu mufaalenin hatırlarsak bir de fi'al ve fi'al kalıpları vardı farklı olarak. Mesela gatele, yukatilu, mukateleten, qitalen, kıytalen demiştik. Evet. Şimdi vel humasiyyu. İki harf alanlar. Bunlar da hamsetü ebvabin. Beş baptır. İn feale. Bakın in feale. Normalde aslı feale iki harf almış. İn. Değil mi? İn kesara demiştik. Mutavat var, dönüşlük vardı. İfteale. Şimdi iftale ikincisi. Burada da bakın. Feale aslı. Başa bir elif geliyor. Aynel fiile, lamel fiil arasına da, aynel fiile, fail fiil arasına da, yani birinci ve ikinci harflerin arasına bir tane T geliyor. Evet. Başka if'alle bir teşdidil lami bakın. Lamı şeddesiyle sonra bir tane lam, başına bir tane elif. Tefa'ale geldi. Tefa'ale. O da bir teşdid ile aynı, aynel fiilinin şeddesiyle başına bir tane T getirdi. Fe'aleydi aslı. Başa T, bir de aynel fiili şeddeli hale getiriyoruz. Ne oluyor? Beş harfli oluyor. Humasi. Bir de tefa'ale. Tefa'ale babı da bakın. Başa bir tane T getiriyoruz. Ortaya da bir tane elif getiriyoruz. Birinci harfle ikinci harf fail fiili aynel fiil arasına ne oldu? Tefa'ale babı oldu. Südasiyyu. Peki südasi olan nedir? Bu da sittetü ebvabin. Bu da altı babtır. Demek ki bunun aslı fe'ale. Bakın üç harften oluşuyor. Ama üç tane daha harf gelmiş. Ne olmuş? İstef'ale. Başka if'av'ale. Başka if'avvele. Bir teşdidil vav. Yani vav'ın şeddesiyle bakın. İf'avvele değil mi? Fe'ale aslı. Bir tane elif getirdi. Araya vav getirdi. Bir de onu şeddeli yaptı. Ne oldu? Altı harf oldu. Başka if'allele. Bakın ik'an sese. Hatırlayın bunu bina derslerimizden. İf'anle. Bir de if'anle. Bakın burada ne olmuştu? İf'anlele de fe'aleden hesaplayacağız. Başa bir tane elif getirdi. Ortaya bir tane nun getirdi. Sonra da bir tane l getirdi. Bakın burada da aynısı, aynısı var. İf'anle. Bakın islenka. İf'anle. Fe'ale. Başa bir tane elif getirdi. Ortaya bir tane nun getirdi. Sonra da bir tane y harfi getirdi. O bize islenka. Peki if'alle. Bu da bir teşdidil lam. Lam'ın şeddesiyle. Başa bir tane elif getirdi. Ortaya bir tane elif getirdi, uzattı. Yine sonra bir tane lam getirdi. Bunlar da bu şekilde genel bir tekrar olmuş oldu. Şimdi ikinci olarak evvabül fi'lil mezidi fi ala rubai. Bu, buraya kadar biz sülasileri, sülasi arttırılmışları incelemiştik. Yani aslı üç harfli. Ona bir, iki, üç tane daha harf geliyor. Buradaydı.
Rubai, humasi, sudasi oldu. Şimdi zaten aslı rubai. Dehrecede olduğu gibi. Bu aslı sül rubai olana, dört harften oluşana bir de ek getireceğiz. Bu da tabii ne olacak? Bir harf veya iki harf gelecek. Ve mezid rubai, rubai mezitler. Dört harflerin üzerine arttırılanlar. Selâfetü ebvâbi. Bunlar üç baptırlar. Üç bab. Nedir? İf'allele, if'alelle, teşdidil lamil ahireti. Sonra bir tane lam getiriyor. Onu da şeddeliyor. Tefa'lele. Bunlar da asılları rubai ama bir, iki tane daha harf geliyor. Yani bu üç babda inceleniyor bunlarda. Burada unuttuysak hatırlayalım. Mesela ik'ansese hatırlayalım. Çıkık göğüslü olmaktı. Gaise yani biraz çıkık, göğsü biraz çıkıksa ona kaise diyorduk. Fil cümle demiştik hatta biraz. Eğer çoksa ik'ansese, Arapçada harf arttıkça manada artıyordu. İstenkada sırt üstü, e, ensesi üstü, kafası üstü yatmak manasına geliyordu. Şimdi faslun fil vücuh. Şimdi bazı mana, bu bir fasıl ne hakkındaki bir fasıl, ayrı bir konu demek istiyor yani. Ne hakkındaki? Vücuhlar. Yani vücuhlar, yöntem plan, yön diyoruz ama burada aslında manaları, kelimeleri kastediyor. Yani burada bir takım manalardan, başka fiillerden bahsedecek. Mazi, muzari, emir, nehi, ismi fail, ismi mef'ul gibi. Nasıl fiillermiş, nasıl kelimelermiş bunlar, nasıl manalarmış? Elleti iştettetil hacetu. Ona çok şiddetli bir ihtiyaç vardır. Yani kendisine bu elleti sıfat yapıyor. Kendisine çok şiddetli ihtiyaç duyulan manalar, kelimeler. İlâ ihracihe minel masdari. Mastardan çıkarılmasına çok şiddetli bir şekilde ihtiyaç duyulan manalar hakkındadır bu fasıl. Evet, şimdi burada demek ki neler işleyecekmişiz? Mastardan çıkarılan ve kendilerine çok ihtiyaç duyulan bazı kelimeleri, manaları, fiilleri işleyecekmişiz. Peki bu niye elleti geldi bakın? Akılsız çoğul olduğu için değil mi? Müfret müennes hükmündedir deriz. Vücuh kelimesi. Elleti geldi. Peki vehiye bakın yine akılsız çoğul hükmünde olduğu için müfret müennes hükmünde geldi. Sittetün altı tanedir bu mastardan çıkartılan. Yani bir mastar kelimemiz var. O mastar kelimemizden biz neler çıkartıyormuşuz? Altı tane yön, altı tane mana, altı tane kelime, fiil çıkartıyoruz. Birincisi el-mazi, mazi, geçmiş zaman. İkincisi muzari. Bu hem geniş zamanı kapsıyor hem gelecek zamanı kapsıyor. Emir değil mi? Yap, et, git veya nehi, yapma, etme, gitme. Başka ismi fail, yani o işi yapan, eden kişi. Bir de ismi mef'ul. Bakın zaten kalıplar bu şekilde yani. Fail, yani gatil, öldüren değil mi?
Katip mesela. Katip diye biz Türkçe'de kullanıyoruz. Yazan kişi. Yine ismi mef'ul. Bu da mesela maktul diyoruz. Bakın maktul, öldürülen veya mektub diyoruz. Yazılan. Yani o işin, o fiilin üzerinde yapıldığı, kendisinde gerçekleştirildiği durum, kişi bunlar için kullanılıyor. İsmi, fa ismi fail ve ismi mef'ul. Demek ki mastardan altı tane kelime, fiil çıkartıyoruz. Peki önce mastar öğrenmeliyiz ki değil mi? Mastardan onları çıkartabilelim. Elif diyor. El masdaru. Burada bir, iki, üç demiyor da elif, B, T, F. Evet, birincisi mastar. Emmel masdaru. Masdara gelirsek. Emme şuna gelirsek, buna gelirsek. Fela yahlu. Şimdi fela yahlu bu halvet hani kaçınılmaz olarak min en yekune. Mastar olur. Mastar ne olur? Kaçınılmaz olarak. Kesinlikle mastar şu olur. Mimiyen ev gayre mimiyen. Mastar kaçınılmaz olarak ya mimlidir ya da mimsizdir. Biz buna mimli mastar ve mimsiz mastar diyoruz. Demek ki mastarı ya mimli olarak ya da mimsiz olarak göreceğiz. Fe in kana gayre mimiyyin. Şimdi eğer mimsizse, gayre mimi, mim harfi olmadan gerçekleşen mastarsa bu nedir? Fehuve semaiyyun. Bu semaidir. Semai demek Araplardan işitildiği gibi demek. Yani önceden beri nasıl işitile gelmişse kuralı yok, kaidesi yok. O şekilde geliyor. Şunu unutmayalım. Diller hep önce vardır. Gramer, gavaid, kurallar, kaideler sonradan ortaya konulur. Bu sebeple dil hep fazlalık verir. Siz ne kadar onu gramere, kaideye oturtmaya çalışsanız da dil her zaman fazlalık verir. Çünkü önce dil vardır. İnsanlar konuşurlar zaten bu dili. Daha sonra geliştikçe, medeniyet oluştukça o dil üzerine gramer çalışmaları yapılır. Kurallar, kaideler getirilir. Onu bir kalıplara oturtmaya çalışılır ki artık anlatılabilir hale gelsin. Değil mi? Aktarabilmeniz için gramer dersleri vermeniz lazım. Dolayısıyla dil fazlalık verir ve o gramer kaidelerinin mutlaka istisna, istisnası olur. İşte Arapçada bu tür şeylere semai diyoruz biz. İşitildiği gibi. Değil mi? Sema'a, işitti. Semiallahu limen hamide. Allah hamd eden kulunu işitti ve kabul etti. Şimdi de semai. Orada bir eğer bir kalıp yoksa, bir kural kaide söz konusu değilse biz buna semai. Araplar böyle kullanmışlar. Biz de bunu bu şekilde aldık diyoruz. Mesela kalemi ilk kim kalem dedi? Semai yani. Bunu kalem olarak söylenmiş. Bir kaidesi, kuralı pek yok gibi duruyor. Belki vardır, dilciler daha iyi bilirler ama bazı şeyleri e, bilmiyoruz. Ve na'ni, bakın bu yani diyoruz biz Türkçe'de. Yani şöyle, yani böyle derken aslında o kastediyor. Na'ni de biz kastediyoruz. Biz. Nahnunun nesi? Na'ni biz kastediyoruz. Biz sema'iyyi. Bakın. Semai derken biz şunu kastediyoruz.
Ennehu, bu bunun durumu şudur. Bu şan zamiri diyoruz buna. Ennehu durum şu ki yuhfazu korunur, hıfzedilir, muhafaza edilir. Küllü mastarın, bütün mastarlar muhafaza edilir, korunur. Ala üzere, ne üzere? Mâ câe minel Arap. Arap'tan geldiği üzere. Arap'tan nasıl geldiyse, Araplar bunu nasıl kullandıysa o mastarlar aynı şekilde muhafaza edilirler, korunurlar. İşte biz buna semai diyoruz. Ve la yukasu aleyhi. Bu mastarlar üzerine herhangi bir kıyas yapılmaz. Yani bunlar bir kural kaideymiş gibi algılanıp diğer mastarlar da bunlarla kıyas edilmez. Li'ennehu, çünkü o la kıyase li mastarı sülasi. Yani çünkü durum şudur ki yine şan zamiri. La kıyase. Bakın bu cinsin nefyeden lam. Hiçbir şekilde kıyas yapılmaz. Değil mi? Fethe yapı. La ilahe. Hiçbir ilah yoktur. La kıyase li mastaris li mastari li masdaris mastar. Bazen böyle zorlanabiliyoruz. La kıyase li mastari sülasi. Sülasi mastara asla kıyas edilmez. Buradaki. Yalnız tabi Araplar boş durmamışlar. Bunda da çalışmışlar. Merah'ta geçiyor bu. Merah diye bir eserleri var. Orada e, galiba Sibeveyh otuz ikiye kadar çıkartıyor bu mastarları. Yani nasra, katlen veya hurucen bu şekildeki mastarları da topluyorlar. Onları da yine otuz ikiye kadar çıkartmışlar. Peki ve masdaru gayri sülasiyi, yani sülasi olmayan, üç harften oluşmayanların mastarları ise kıyasiyün. Bak onlar semai değil diyor. Kıyasi. Yani onlar kurala tabi. Kuralla uygulayabiliyoruz. Mesela ne dedik? Ekrame yukrimu ikramen. Onlarda olduğu gibi. Veya işte rubailerde olduğu gibi. Ve in kâne mimiyyen. Peki mimli ise mastar. Evet. O zaman ne yapılır? Feyunzaru. O zaman bakılır. Fi aynil fi'lil muzari'i. Muzarinin, yani geniş zaman ve gelecek zaman içine alan. Nasara yansuru diyorduk ki yansuru. Muzari fiilin aynel harfine bakılır. Yansuru. O zaman oradaki ne harfine bakacağız? Nesara değil mi? Nesara. Yansuru. O ra. Orada yansuru, nasara, sat harfi ötre. Eğer bu orta harfi, muzarinin orta harfi fe in kâne mezmûmen ev meftuhan. Bak. Ötreliyse veya fethalıysa. O sonra o zaman işte fel mastarul mimi, yani mimli mastar ve zamanu vel mekanu, ismi zaman ve ismi mekan minhu, yani oradan e, muzarisinin orta harfi ötre ve fetha olanlar mef'alun kalıbında gelir. Bakın bir fethi, bir fethil mimi, mimin fethasıyla doğru ve sükûnül fa'yi, fa'nın de sükûnuyla bakın cezimli. Mef'alun kalıbında gelir. Bunlar nedir? Birinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci bablardan gelenlerdir. Birinci babtan mesela ne gelir? Nasara yansuru. Nasıl olur o zaman bu? Mensarun olur. Mimli mastarı. Peki üçüncü babtan fetaha yeftahu. Bakın ikisi de fetalı. Ne olur? Meftahun olur.
Peki dördüncü baptan alime ya'lemu gelir. Kesrun fethun. O zaman ne gelir? Ma'lemun gelir bakın. Bunun mimli mastarı, ismi zaman, ismi mekanı. Veya beşinci baptan gelir. Hasune yahsunu. O da ne olur? Mahsenun. Bu şekilde gelir. İlla ma şedde yalnız. Gene şaz dedik. Yani kural dışı durumlar var. İstisnai durumlar. Nahvu ne gibi? Mesela normalde e, tala'a yatla'u üçüncü baptan olmasına rağmen matla demiyoruz da matli' diyoruz. Matli'. Veya işte matli nedir? Güneşin doğduğu zaman, güneşin doğduğu mekan. Mimli mastarı için kullanılıyor. Doğmak. Vel mağribi yine bakın. Mağribi burada ne yaptık? Mef'al kalıbında getirmedik de mef'il kalıbında getirdik kesreyle. Bu da güneşin battığı yer, güneşin battığı zaman mimli mastarı hepsi bunun için kullanılıyor. Vel mescid secde edilen yer bakın. Secde edilme zamanı, secde edilme mekanı, secde etmek yine mimli mastar. Vel mensik bu da hac vazifelerinin yapıldığı yer, yapıldığı zaman. Vel meşrik yine güneşin doğduğu zaman, güneşin doğduğu mekan. Hatta doğu tarafı olarak da kullanıyoruz bunu. Vel meczir bu da develerin kesildiği yer değil mi? Hatta cezzar diyoruz kasap için. Burada develerin kesildiği yer. Başka vel meskin yine mesken de diyoruz aslında. Bazen metla da diyor. Kur'an-ı Kerim'de metla diye geçiyor. Yani bu da oturulan yer. Vel menbit işte nebatatın, bitkilerin bittiği yer. El mefrik bu da ayrılma yeri, ayrılma zamanı. Ayrılmak, mimli mastarı. Maskit, el maskit bu da sakata, düştü demek. Maskit düş, düşme yeri, düşme zamanı. Düşme mekanı. Vel mahşir, mahşer diyoruz. Toplanma yeri. Burada vel merfik, vel merfik var. Ya bu da refik, bu yoldaş, arkadaş, yardımlaşma yeri, yardımlaşma zamanı, tesis, toplantı yeri gibi manalara geliyor. Vel mecmi' o da aynı şekilde toplantı yeri. Bir kesri ayni fil külli. Bakın hepsinde burada aynel harfi kesrelidir. Yani lamel harfiyle e, fail fiil bu birinci harfle son harf arasındaki hepsi kesrelidir. Ve in kânel kıyasu halbuki kıyası bunların el fetha. Yani normalde fetha olmasına rağmen şu bahsetmiş olduğumuz kalıptaki kurala göre fetha gelmesine rağmen bunlar kesre geliyorlar. Ama çok şaşırmamak lazım. Yani bazen fetha ile matla gelebilir. Mesken gelebilir. Biz bunları zaten Türkçemizde de e, bu şekilde kullanıyoruz değil mi? Ev, kalınan yere mesken diyoruz. Sükunet bulunan yer, huzur bulunan yer. Hiye hatta matla'il fecr. İşte Ee, Kadir suresinde geçtiği üzere. Belki orada başka bir manada olabilir. Araştırmak lazım. Ancak böyle bir kuralımız söz konusu. Yalnız bunlar şaz diyoruz. Evet, bugünlük bu kadar yetsin. İnşallah bunları iyice bir tekrar edelim. Bunları bir hazmedelim. Bunları bir öğrenelim. Daha sonra bir de bu muzarinin aynel fiilinin kesre olanından devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.